Arkadaşlar, ben biliyorsunuz yine PUBG'yi silmiştim. <laughs> PUBG'yi silmiştim arkadaşlar. Sonra PUBG'ye geri yükledim. Bakın burada yükleniyor. <laughs> Bir daha PUBG silmeyeceğim ya. Allah. <laughs> PUBG'yi silmiyorum arkadaşlar. PUBG'yi silmeyeceğim. Yani <laughs> kaybettim de PUBG silinir mi ya? Yok. Ben onu çok seviyorum PUBG'yi. Bırakmam asla. Yani. Telif hakkı yerse yer şu şarkı geri açacağım. Telif hakkı yerse yesin de sıkıntı yok. Ama arkadaşlar işte. <laughs> Buraya niye böyle yazdım derseniz, Poco X6, Poco X7 Pro niye yazdım derseniz, çünkü o telefonu istiyorum. O telefonu harcayacağım. Hayalim o. Telefonum, istediğim telefon o. Çok iyi telefon. Üf. Tam PUBG oynayacağım. 120 FPS. Abo. Hayali bile çok güzel. Bak şu telefon size göstereyim arkadaşlar. Size o telefonu göstereceğim de. Şu acaba sponsorluk olmaz inşallah. Yanlışlıkla sponsorluk olursa nane yeriz. <laughs> Yazarım. Bakın şu telefon. F'ye bak, şu telefon da güzel aslında bakın arkadaşlar. Bu telefon da çok güzel ama ben bu telefonu çok sevmedim yani. Güzel ama benim istediğim telefon Poco X8 Pro. Şu telefonu istiyorum. Üf, duruşa bak amına koyayım. Mük. <laughs> Aşık oldum. Duruşa bak. Baba şu. Şu abi.
Ve organize
Çok iyi. Bakın şu var ya, şu ekran var ya, ben şu ekranı bak siyah beyaz tam bana göre. Zaten en sevdiğim renk siyah beyaz olduğu için. Yani siyah beyaz siyah sarı olduğu için. Bak şu, ben şu halini istiyorum arkadaşlar, bak şu. Çok iyi. Bu başka telefon değil. Lan. Oğlum bu ne oğlum? Telefon böyle mi gözüküyor? Şey olunca kırıf. Kırıf mı ne bu? Yok lan, telefon kırıf var gibi gözüküyor. Neyse işte arkadaşlar. Bu telefon lan. Bu ne? Poco X8 bile mi var? 8 pardon, zaten benim 8 pardon. Bir dakika, 9 var mı lan? Oha derim, 9 varsa siktir derim. Siktir lan derim 9 varsa. Bir dakika. 9. Ana, oha 9 da mı var? Oha 9 bir. <laughs> Çakma. <laughs> Aha, abimin telefonu arkadaşlar bu. Bu abimin kullandığı telefon. Poco X6 Pro bu işte. Bunu abim kullanıyor. Babam da Rus Xiaomi şunu kullanıyor. Xiaomi 15 miydi? Yok. Xiaomi 14'tü. Xiaomi 14. Bunu kullanıyor.
Telefonu kullanıyor. Çok of, şu fiyata bak. <laughs> Abi bu fiyat ne abi? Neyse arkadaşlar işte. Böyle şeye girmez, sponsora girmeyiz. Ben öylesine yaptım. Yani reklam yoktur, öylesine. Anan yanlışlıkla PUBG. Hah, gel gel, aferin.
Gülümsemek.
8 dakika aç kapıyı attım. Telef hak yemiyorsun. <laughs> Arkadaşlar. Ayda yüklenmeyecek PUBG. Dur. Gir PUBG'ye. Bir kendine gelsin. Sana son bir kez şaka. Şey çok iyi zaki zaki. Senin telefonu, o telefonu ben PUBG'ye bir girsem. Aba be. Elimde ısır patlar yani. O kadar öyle bir telefon. Şimdi o hangisi rastgele zaten olmuş.
My hand glowing sea.
Tamam, insin bu arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. <laughs> PUBG'ye geri sildik. Bir daha silmeyeceğim bu sefer. Söz veriyorum o arada. Hadi bay bay. Öptüm sizi. Hepinizi öptüm arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.